Efendim şimdi Kazakistan'a gideceğiz, Astana'ya gideceğiz. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Kazakistan'a resmi bir ziyaret gerçekleştirecek. 20-21 Ekim tarihlerinde düzenlenecek bu ziyaretin ayrıntılarını dinleyeceğiz. Nurgali Cüsüpbay karşımızda.
Evet, Kazakistan Azerbaycan'dan çok kıymetli ve özel konuk bekliyor. Sizin de aktardığınız gibi Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Kazak mevkidaşı Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev'in davetine icabetle 20-21 Ekim günleri Kazakistan'a gelecek ve ilgili açıklama Kazakistan Cumhurbaşkanlık Sarayı Akorda'dan yapıldı. Aslında bu ziyaret, Cumhurbaşkanı Aliyev'in Kazakistan'a ziyareti çok önemli ve beklenen bir ziyaret. Zira Astana-Bakü ilişkilerini, Kazakistan-Azerbaycan ilişkilerini değerlendirdiğimizde ve özetlediğimizde aslında müttefiklik ve stratejik ilişkilerinin ön plana çıktığını söylememiz mümkün ve bu bağlamda 2024 yılı çok önemli ve verimli geçti ve bu bağlamda Tokayev Azerbaycan'a 3 kez gitti. Mart ayında resmi ziyarette bulundu Azerbaycan'da ve Temmuz'da da Şuşa'da gerçekleştirilen Türk Devletleri Teşkilatı Zirvesi ve COP29 zirveleri için Azerbaycan'a gitti Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev. Aliyev ise iki kez Kazakistan ziyaret etti. Şanghay İşbirliği Örgütü ve Orta Asya Azerbaycan ziyaretleri için gelmişti Sayın Aliyev Kazakistan'a. 2025'te ise yani bu yılda da bu önemli tendensiyon korundu, hatta arttırıldı ve bu bağlamda Kazakistan Başbakanı 3 Mart'ta Bakü'yü ziyaret etti. Azerbaycan Dışişleri Bakanı ise 11 Mart'ta Astana'ya geldi. Ve son olarak Tokayev, Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev 6 Ekim'de Türk Devletleri Teşkilatı Zirvesi için Azerbaycan'da bulundu. Şimdi ise Aliyev Kazakistan'a geliyor ve Aliyev'in ziyareti Kazakistan'da ikili işbirliğine, ikili müttefiklik ve stratejik ortaklığında yeni dönemi başlatacağı öngörülüyor. Öngörüler, varsayımlar bu yönde ve gündemde siyasi, ekonomik ve kültürel işbirliği gündemde olacak ve tam da bu noktada Kazakistan ve Azerbaycan arasındaki, Bakü ve Astana arasındaki işbirliğine ilişkin ayrıntıları dilerseniz aktaralım sevgili seyircilerimize. Geçen hafta Bakü'de Azerbaycan-Kazakistan Ekonomik İşbirliği Komisyonu'nun 21. toplantısı yapıldı ve bu toplantıda 17 istikameti kapsayan çok önemli anlaşma yapıldı. Öte yandan jeopolitika ve jeopolitik durumda sıkı işbirliğini gerektiriyor. Zira Washington'daki üçlü anlaşma her iki ülke için, hatta bölge için ve Türk dünyası için de yeni realiteleri ortaya koyuyor ve bu bağlamda Açılan Zengezur koridoru hem orta koridor hem kuzey-güney koridoru içinde yeni kanallar açıyor. Öte yandan Azerbaycan AGİK'te dönem başkanı, ayrıca Türk Devletleri Teşkilatı'nda da Kazakistan ve Azerbaycan arasında etkin ve güçlü işbirliği var ve Türk Dünyası Vizyonu 2024 Türk Devletleri Stratejisi lojistik koridorlarını, ticareti, yatırımı ve turizmi ve diğer birçok alanları güçlendiriyor. Örneğin Kazakistan, Azerbaycan'ın COP29 zirvesindeki tüm girişimlerini destekledi ve bu bağlamda ikili ilişkiler açısından petrol lojistiğinde işbirliği önemli derecede arttı. Kazmunaygaz ve SOCAR işbirliğiyle Kazak petrolü Baku, Ceyhan, Tiflis üzerinden Avrupa'ya aktarılıyor. Hedefte ise 2027'de 7 milyon tona ulaştırmak var. Verilere göre 2023'ten bu yana 3,42 milyon ton taşındı ve bu görüşmelerde Aliyev'in Kazakistan'a ziyaretinde orta koridorda gündemde olacak. Zira verilere göre 2024 itibarıyla 287 konteyner tren aktarıldı. Bu da 2023 yılı verilerine göre 26 kat arttı anlamını taşıyor. Ve 2025, yani bu yılın 9 ayında taşımacılık ise %39 arttı. Dijital İpek Yolu projesi de gündemde olacak. Zira bu projeyle Avrupa ve Asya arasında dijital koridorun oluşturulması hedefleniyor ve ülkeler bu bağlamda ortak kurum kurdular ve ortak ilk yatırımlarını da yaptılar bile. Ve son olarak da iki ülke arasındaki ortak ticaretin 2025, yani bu yılın ilk yarı yılı sonuçlarına göre 501 milyon dolara ulaştığını söylememiz gerekiyor. Bu da geçen yıla göre 4,2 kat arttı anlamına geliyor. Evet, bu tablodan ve bu verilerden dolayı Sayın Aliyev'in Kazakistan'a ziyareti çok çok önemli ve biz de önemli gelişmeler bekliyoruz. Evet, bu noktada bugünkü yayınımızı tamamlıyoruz. Başkent Astana'dan Türkiye ve Türk dünyasına son gelişmeleri aktardık diyelim ve sözü yine size bırakalım efendim.
İlham Aliyev'in gelecek hafta Kazakistan'a gerçekleştireceği ziyaret öncesi Nurgali Cüsüpbay'dan son notlarını aldık değerli izleyenler.